Bu en sevdiğim tatlı pekmezli aside. Annem genelde şekerli aside yapar. Bu da Tati Mehmet usulü. Bu beden sağlığı için. Bu hem beden hem cüzdan sağlığı için. Veltures Global. Bu sirke hem vücut sağlığı için hem de onun hijyeni için, dezenfektesi için, özellikle ağız sağlığı için tavsiye etti dişçim. Bu da özellikle gönül sağlığı için kalbimin sahibi yazıyor. Ve benim kalbimin sahibi de belli yani. Genel görünüm. Evet. Hepimiz mutlu olalım. Hepimiz neşeli olalım. Hepimiz sevgi dolu, sevecen, insan haklarına, mahlukatın haklarına, kendi hakkımıza riayet edelim. Bu da böyle. İyi akşamlar canlar.